Ürünü buraya takarken tabandan yüksekliği, buraya takılacak ürünün bir tarafı dişi, bir tarafı da erkek olması lazım. Şu şekilde. Şöyle bir hamam seti kullanacağız arkadaşlar. Bir kurulum şeması yok. İstediğiniz yere tırnak tarafına sokuyoruz bunu. Takarken arkadaşlar şurası çıkıyor. İstediğimiz yere işaretliyoruz. Duş biliyorsunuz Fransızca. Şöyle boyunu bakalım takribi ne kadarmış. Bunun burada montajını, takmasını yaparken arkadaşlar şöyle hamamınızdaki çeşmenin durumuna göre, darlığına göre, genişliğine göre bir tornavidanız mıknatıslı değilse şu ortayı tam ortaladım. Dübelini koyduk. Lakin ince bir ayrıntı var arkadaşlar. Evet, şimdi çeviriyoruz. Buradan da sıkıştırıyorsunuz. Eski tip çeşmeler olduğu için bu buraya olmayacak. Herhangi bir şekilde bir su. Şöyle bir hamam seti kullanacağız arkadaşlar. Türk malı olarak geçiyor. Hamam setinin içerisindeki bilgiler yazıyor. Bir kurulum şeması yok. Bu ürün nasıl kuruluyor? Şimdi öncelikle ne arka taraftan şu şekilde sokup yukarıya doğru itebiliyorsunuz bu şekilde. İstediğiniz yere doğru itiyorsunuz. Genelde sabunluk aşağıda bekletilir. Aşağıda olur. Şurası yukarıdaysa şöyle aşağıya doğru bunu itebiliriz. Sonra şu şekilde ise bu buraya girmeyecektir. Onu da şöyle çevirerek ayarlıyoruz ortasını. Boşluğunu alıp bu da üstte kalacak şekilde şöyle sokuyoruz. Evet. Şu da şöyle içten dönüyor. İstediğiniz yere göre konumlandırabiliyorsunuz. Şöyle uygundur diye düşünüyorum benim kendi alanıma göre. Sonra şöyle duvara monte aparatları var. Yani şöyle bunu şöyle buraya sokacağım. Şöyle şuradan bunu monte edeceğim buraya. Bu şekilde. Bunu da buraya sokacağım.
Burası şu şekilde tırnaklı, tırnak tarafına sokuyoruz bunu. Şunu da tanıyalım. Şöyle iki tane dübeli var. Dörtlük civarında sanki. Şu şöyle çok hafif plastik değil ama farklı bir yapısı var. İsmini bilmiyorum. Şuraları oldukça güzel. Bunu takarken arkadaşlar şurası çıkıyor. Şurasını kalemle beraber istediğimiz yere işaretliyoruz. Şuradan. Payda bırakmış, hani biraz yukarı biraz aşağıya oynatabilirsiniz. Taktıktan sonra da burayı yine böyle kapatıyorsunuz. Evet, bunu da açalım. Şimdi bu Duschline marka. Duş biliyorsunuz Fransızca bir kelime. Evet, şimdi bunun şöyle boyunu bakalım takribi ne kadarmış. Evet, tam altmış santimmiş arkadaşlar. Yerini çizelim, işlemimize başlayalım. Ürünü buraya takarken tabandan yüksekliği yüz elli santimetre, yani bir buçuk metre olması gerekiyor. Standart bilinen olağan ölçüsü bu. Ama on santim aşağıya, on santim yukarıya da kaydırabilirsiniz. Size kalmış. Bunun burada montajını, takmasını yaparken arkadaşlar şu bataryanın, çeşmenin, musluğun tam şu orta noktası, yani şurası ölçü alınıyor. Yukarıya doğru. Ve biz şimdi oranın ölçüsünü alalım. Şöyle elli yedi buçuk geldi. Aynı şekilde hamam setindeki ahize tutacağının ayak kısımlarını hem yukarıdan hem aşağıdan karşı duvardan elli yedi buçuk santimetre olarak işaretleyeceğim. Oraları deleceğiz arkadaşlar. Sizin hamamınızdaki çeşmenin durumuna göre, darlığına göre, genişliğine göre biraz bu tarafa kaydırabilirsiniz. O da sizin takdirinize kalmış. Şöyle tabandan tabana yüz elli santime göre ayarlıyorum. Önce burayı ayarlayıp deliyorum. Bastırmadan çok kırabiliriz. Şöyle bu kadarlık bize şey zaten yeter. Ama burada önemli olan detaylardan birisi de arkasında su borusunun geçip geçmediğini iyi bilmek lazım. Delme işlemini yedili uçla yaptım arkadaşlar.
Şimdi bunu buraya takacağız arkadaşlar. Takarken şu üst tarafını şöyle çektiğimiz zaman zaten çıkıyor. Eğer ki tornavidanız mıknatıslı değilse bu düşüyor. Onun için şöyle şuradan koyup şuradan şöyle çıkartıp, evet, dışarıda tornavidasını şöyle iliştirip sıkıyoruz biraz. Şöyle tırnağını tırnağına gördüğünüz gibi geçiriyoruz. Şimdi bunu buraya taktık. Şu ortayı tam ortaladım. Şura olacak şekilde. Aynı şekilde yukarıdan da tam şuradan da işaretliyoruz. yedi uçla deliyorum. Yine çok abanmadan burayı da vuruyorum. Şimdi bunu gördüğünüz gibi böyle deldik. Dübelini koyduk. Lakin ince bir ayrıntı var arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bırakırsak bunun da altı tam sıfır olduğu için bunun üstünde böyle oynayacak. Onun için biz burayı tam böyle oturması için her daim buraları falçatayla tıraşlıyoruz. Evet. Artık bunun üstüne koyduğumuz zaman daha bu burada oynamayacak. Şimdi geldik bunun yerine sabitlenmesine. Evet. Şöyle ayarlıyoruz. Evet, bunun kapağını şöyle koyuyoruz. Altının kapağını da koyduk. Evet. Evet, şimdi bunu böyle takıyoruz. Çeviriyoruz. Evet, bu şekilde buraya Buradan da sıkıştırıyorsunuz. Tabii çok sıkıştırmayın. Nihayetinde plastiktir, kırılabilir. Tavsiye olarak söylüyorum. Evet, şimdi geldik su vermeye. Eski tip çeşmeler olduğu için bu buraya olmayacak. Buraya ayrı bir eleman takıp bunu ona takacağız. Bakalım öyle bir elemanımız varsa ara aparatla o işi halledeceğiz. Şu dıştan dışa ölçüsü iki buçuk santimetre. Bunun da içten içe ölçüsü iki santim. Buraya takılacak ürünün bir tarafı dişi, bir tarafı da erkek olması lazım. Şu şekilde. Bunu takmayı tercih ediyoruz renk uyumu bakımından. Bu da zaten contalı, lastikli. Evet. Herhangi bir şekilde bir su kaçırmıyor. Şuraya sabun koyulduğu zaman hani altının delik olması güzel, kanallı. Küçük sabun koyulduğu zaman şöyle yükselti yerleri de var. Herhangi bir ayarı yok. Düz. Bu şekilde.